Biliyorsunuz yarın Miraç, öyle değil mi? Bu Miraç böyle bizde ezbere bir gün olarak kalmış. Yılın bir günü Miraç diye tarihi bir gün var. Hakikati köşeye gitmiş, önemi köşeye gitmiş. O yüzden yarın böyle yılda bir gelecek bir fırsat var. Hani böyle tekstilciler falan kampanya kampanya diyor ya böyle. Kapının önü doluyor böyle, doluyor taşıyor. Öyle bir kampanya var yani yarın. Hiç kaçmayacak bir fırsat var. Yılda bir kez ele geçiyor. Manevi bir pazar açılıyor. Bütün günahların affedilebileceği. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu kainatta olmasının böyle temel hikmetlerinin anlaşılabileceği bir gün yarın için. O yüzden şu Miraç'ın hikmetini, manasını, mahiyetini bizlerin çok iyi anlaması gerekiyor. Mekke'nin 7. yıllarıyla 10. yılları arasında ne oldu biliyor musunuz? Muhasara oldu. Hatırlıyor musunuz? Boykot ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nerede? Şibi Ebi Talip denilen Ebi Talip mahallesinde Allah Resulü'nü ne kadar destekleyen Müslüman varsa her birisini boykot ettiler. Çok çileli yıllar, çok. Daha sonra boykot kalkar kalkmaz Allah Resulü Aleyhisselam derin bir nefes alabilmiş mi? Alamamış. Kimi kaybetmiş? Canı kadar sevdiği Hatice'sini kaybetmiş. İnni kat ruziktu hubbeha. Ne demek? Ben onun sevgisiyle rızıklandırıldım diyor. Allah Allah. Daha sonra ona hamilik eden amcası Ebu Talib'i kaybetmiş. Bak bak zorluklara bak. 3 yıl boykottasın. Boykot biter bitmez canından çok sevdiğin iki insanı hayatından alıyor Allah Azze ve Celle. Bitiyor mu? Bitmiyor. Mekke'de artık dayanacak çileli dönemler çok olduğundan, dayanacak mecal kalmadığından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'in yolunu tutuyor. Taif'te de ne yapıyorlar? Küçücük çocuklara Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlatıyorlar, hakaret ettiriyorlar bakın. İşte bunların üstüne bir gün Recep'in 27. gecesinde bu çilelerin her birisinin birikmesine mukabil bir mükafat olarak Allah Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'dan, Kabe'den alacak ve nereye götürecek? Mescid-i Aksa'ya götürecek. Buna İsra diyeceğiz, gece yürüyüşü. Mescid-i Aksa'dan da göklere hüruc ettirecek. Buna da Miraç diyeceğiz. Bir formül yakaladınız mı? Taif'te taş yemeden Miraç olmuyor. Yakaladınız değil mi orayı? Demek ki insan daralacak, daralacak, daralacak. Belki canı gırtlağına gelecek. Ondan sonra Allah miracı ona hediye edecek. Allah Allah.